Hiç namaz kılacak surat var mı bak bakayım bana.
Yaşa moruk, sen de benim kafadasın.
Ha öyle ya, ne namazı ya?
Ne namazı be? Arap'ın pis kültürü.
Ne tövbesi ya. Görmüyor musun namaz kılanları, namazcıları? Her türlü namussuz, şerefsizlik onlarda Ayşe Hanım.
Hayır. Ömer abinin.
Ha?
Hangisi?
Arkada.
Buradan mı duracak kızım? Hayır, burada yatıyor. Çantayı alalım mı kızım?
Sen bilin anne.
Al tabii canım.
Sen bilin. Ne yapacaksın çantanı bırak. Kilitleyeceğim arabayı.
Oh. Ha burada kalsın burada, doğru ya.
Bayağı güzel evmiş. Kötü bir ev derler o. Kepkeleş bir ev.
Değil mi? O ev ya.
Şerif. Ne yapayım bey? Şerif.
Şerif gelin dedi.
Şerif aba. Ma duyma beni.
Hoş geldiniz.
Geldim görelim sizi.
Nasılsınız?
Oo, veranda harikaymış Ömer ya. Serin.
Burası çok güzel. Ömer abi nasılsın?
Ne yapar Şerif aba? Geldik görelim seni.
Serin.
Görmeyeli ha?
Ne zaman geldin?
O örtü üstü.
Uuu.
Ha.
Niye?
Ya güneşten engeli, doruktan engeli, sonradan engeli.
Ha, şimdi dolu zamanı.
Ya ne biliyor musun?
Konuş eli başı.
Al burayı açtı.
Konuştun mu?
Konuş konuş.
Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk Şerif.
Biliyor ya.
Ha, zeminleri de
Ya suyumuz yok, 4 gündür su yok ya.
Nasılsın? Çok şükür.
Ya çok kötü su.
Sizler sormalı, nasılsınız? Bakayım.
O zavallı patlıcanlar ne hale
Suyumuz yok kaç gündür ya rezil olduk.
Havalar güzelleşti be Şerif.
gelmiş.
Havalar güzel güzel suyumuz yok, rezil olduk.
Serinledi.
Vaziyete bak ya.
Bu niye böyle sarardı Ömer abi?
Suyumuz yok kaç gün, 5 gündür, 4-5 gündür suyumuz yok,
Bu niye
Öyle
rezil olduk
sarardı?
mi?
ya.
Ya şimdi şey, bunu
Evet, bunlardan belli.
Neden yok?
haneli topluyorum ben
Yok akmıyor, çeşme akmıyor, ormanın
Ne yaparsın
Ay,
Aha şey.
susuz?
patlıcanlar ölmüş.
Şuradan getirdik, kuyusu var da iki arı kulaç işte.
Haneli o.
Havuz yok mu, havuzdan getirin.
Meyve vermeye başladı mı domatesin?
Hangi havuzda?
Var meyveleri var.
Şunlar ölmüş.
Hı?
Ne yapayım, ben yükseldi, ben bile öldüm.
Ay Şerif.
Hayır daha şey, ekimi kurur. Daha şey,
Ha,
Nane mi o?
iki gelin bir bakalım ya.
daha küçük.
Ay ölmüş o nane ya. Vay be.
Oh.
Daha ben şeyde
Ne oldu, arabayı çektim buraya? Sıkıntı mı var?
Şey etti mi Şerif?
garaj yapacağım buraya. Garaj yeri.
Halil.
Şey kalkıyor.
Halil dayı, Halil ya.
Onların suyu var galiba, bak zümrüt gibi.
Bu onların değil, burası onların değil.
Akrabasının mı Ömer'in?
Ha, akrabası Buruklar.
Akraba mı olur? Kına mı yaptın, saçına boya mı?
Kına kına.
Kına ha, güzel oldu ama. Çek Şerif.
Aman çekmeyelim, boş ver, boş ver.
Hasta mı be?